Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen o sancak, sönmeden
Ormanlar iklimlerin dengelenmesinde, su kaynaklarının korunmasında, erozyonun önlenmesinde ve biyoçeşitliliğin sürdürülmesinde hayati öneme sahiptir. Bizler Orman Teşkilatı olarak bu bilincin ışığında ülkemizin orman varlığını artırmak, doğayı korumak ve çevreye karşı duyarlılığı güçlendirmek için büyük bir gayret göstermekteyiz. on bir Kasım Milli Ağaçlandırma Günü'nün ülkemize, milletimize ve doğamıza hayırlı olmasını temenni ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Ben de Milli Ağaçlandırma Günü vesilesiyle Abalı köyümüzde bu noktada düzenlenen ağaç dikme etkinliğinde eşimle beraber bulunmaktan mutluluğumu ifade ediyorum. Hepinizi en içten duygularla selamlıyorum. An itibariyle Sinop'un burada dahil dokuz noktasında il merkezi olarak burası ve sekiz ilçesinde ilçe kaymakamlarımızın riyasetinde aynı benzer şekilde etkinlik gerçekleştirmekteyiz. Aynı anda anlık olarak ve toplam yetmiş altı dönümde, yetmiş altı dönümde biraz önce bölge müdürümüz de bahsetti. üç bin sekiz yüz altmış fidanı toprakla buluşturuyoruz. Burada da beş yüz fidanımızı buluşturacağız. Ben tekrar e, bugünü özellikle anlamlı hale getiren Milli Ağaçlandırma Günü olarak ilan eden Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'ye, Tarım Bakanımıza, Orman Genel Müdürlüğü'nün bütün mensuplarına, bütün çalışanlarına, bölge müdüründen yangın işçisine kadar Herkese minnettarlığımı ifade ediyorum. Teyzenizi tut, Berayama yan tutmasın. Dur bakalım öğretmenim. Bakın bakalım, karşıya bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Ay sen daha tecrübeli.
Hadi. Çok güzel. Ne kadar güçlüsünüz ya, ben bunu yapamazdım bak. Yapamam.
Her yeşil yaprak Cumhuriyet, Cumhuriyet'ten bir gülümseme.
Çok doğru. Devam. Sen oku sırayla. Getir ben okuyayım.
Sen oku hadi.
Hadi bakalım. Ormanlar büyüsün, Atatürk'ün çocukları gülsün.
Sen antrenmanlı.
Şimdi bizim ormandaki defneleri e, köylü alıyor, topluyor değil mi? Yani engel engel olmuyorsunuz değil mi?
Evet. Yok.